Aslında biliyorsunuz bunu özel ve kamusal diye insanın en azından toplum sosyolojik anlamda bir analizini yapacak olursak bir özel alan var. İşte daha kendimiz olabildiğimiz, kamusalı ilgilendirmeyen bir tarafı var bunun. Ama diğer taraftan bir de bizim kamusalda, yani başkalarıyla paylaştığımız hayattaki rollerimiz var. Bu ikisi arasındaki bölünmüşlük çok önemli gerçekten. Ki aile kurumunu da belki mahalleyi de aynı şekilde var eden en önemli şeylerden birisi buydu. Mahreme biliyorsunuz yabancı bir şeyin girmesi, yabancı bir işte birisinin mahalleye girmesi, aile içerisinde bir yabancılaşmanın yaşanması, bunlar hep ürkütücü gelmiştir o mekanlarda yaşayan insanlara. Bu anlamda özeli koruma refleksi olarak bunu da görmek lazım. Fakat şöyle bir riski de var. Özellikle ben geleneksel toplumlarda, daha şifahi kültürün, yani sözlü kültürün yaygın olduğu toplumlarda mahrem biraz insanın, genelde insanların merak ettiği de bir taraftır. Ve biliyorsunuz kamusalda konuşulsa bile daha o da mahrem bir şekilde üzerine konuşulur ki Mehmet Akif'in meşhur Mahalle Kahvesi şiirini hatırlayacak olursak biliyorsunuz orada yani mahalleye ilişkin belki sosyolojik anlamda her kuruma dair bunları tespit etmek mümkün. Yani ne yüceltme ne de tam anlamıyla kötülemenin ötesinde bir şey görebilmek lazım. Orada mesela mahremiyetin ifşa edildiği sahneler falan da Mehmet Akif sunmuştur ve mahalle kahvesini bu anlamda çok da olumsuzlamıştır Mehmet Akif. Bunun bir karşılığı olduğunu düşünüyorum yani geçmişte de. Ama şu anda biliyorsunuz teknik araçlar dolayısıyla insanların mahremine ulaşmak çok daha kolay bir hale geldi ve daha fazla görünür hale geldi. Belki bu yüzden daha fazla bizim dikkatimizi çekiyor. Belki daha fazla yüz göz olduğumuz için böyle bir problemin farkına vardık ama eskiden beri ben böyle bir problemin olduğunu, çünkü dedikodu ya da gıybetin aile yıktığı efendim dönemlerde tabii geçmişte de vardı, yaşanmadı değil.
Dedikodu, gıybet.
Bu anlamda bu çok daha farklı bir probleme karşılık geliyor. Ve bana soracak olursanız o mahremiyetin kutsallığı aileye ait bir şey olduğu için belki aile içerisindeki iletişimle mahremiyete saygı üretilebilir. Yani başka mahremiyetlere saygı üretilebilir ve böylece aile kendi mahremiyetini de muhafaza edebilir.
Garanti altına almış olur.
Evet.